Plaj terliklerini seçerken gideceğimiz yer çok önemlidir. Eğer taşlık bir yerde gezeceksek topuklu terlikle gezmemiz çok zor olacaktır. Düz terlikleri, parmak arası terlikleri seçebiliriz böyle zeminde gezeceksek. Ama bir otel gibi, bir tekne gibi daha düz zeminli yerlerde tatilimizi geçireceksek bu tip yerlerde topuklu, hafif malzemeden yapılmış, ayağımızı terletmeyen bu tip terlikleri seçebiliriz. Eğer şık bir pareoyla tamamlayacaksak mayolarımızı altına aksesuarlı, boncuklu, parmak arası, plastik olabilir veya deri olabilir. Bu tip terlikleri tercih edebiliriz. Ama ben size her zaman tatilde deniz kenarında olduğumuz için ve ayağımız da suya girdiği için, bir de çocuklarımız var ve kumsalda oynuyorlarsa bunda da zor olacağı için deri terlikleri önermiyorum. Daha çok plastik terliklerle ayaklarımızı çok daha rahat suya sokabiliriz. O yüzden size parmak arası plastik terlikleri öneriyorum.